Bir.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Fransa'dayız. Fransa'da kazı kazan denemesini yapacağız. yüz elli euroya kazı kazan aldık. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Hep birlikte görmüş olacağız. Şöyle süper iki çeşit var zaten. beş euroluk bir tanesi. Bunları kazacağız. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Şöyle alalım. Tabi siz denemeyin. Muhakkak bir şey çıkmayacaktır. Birinci sırada bir şey yok. yirmi, yirmi bir yukarıda, yirmi aşağıda ama iki yüz euro kaçırdık. Bir şey yok. Devam. on üç, on euroluk. O da kaçtı yandan. Yok arkadaşlar, tamamen boş bu. dört yukarıda üç var. Hiçbir tane denk gelmedi bunda. Boş. Boş arkadaşlar. kırk dokuz numarası çıkmış. kırk dokuz. Şurada kırk dokuz, şurada da kırk dokuz. on euro aldık burada arkadaşlar. Şöyle ayrı ayrı indirelim. Bakalım buradan da. Yukarıyı da aşağıya bir kazalım.
üç yukarıda, aşağıda iki çıktı. iki yüz euro kaçırdık. Kaçırdık. Saçma bir şey arkadaşlar ya. Hep yandan kaçıyor. on altı aşağıda da on beş çıkmış. Birbirine çok yakın sayılarım. Bir şey de çıkmıyor. kırk iki, kırk üç var, kırk beş var ama kırk bir var hatta, kırk iki yok ya. Böyle bir saçmalık yok. otuz yedi aşağıda var mı? otuz yedi yok. on altı, on yedi aşağıda var. on altı yok. üç, iki var, bir var ama üç yok. yirmi dört var mı? yirmi dört yok. yirmi beş var, yirmi dört yok. sekiz zaten yok. Bu da boş çıktı arkadaşlar. otuz bir, otuz bir varmış arkadaşlar. otuz bir şurada var. Şurada otuz bir, şurada otuz bir. O da on euro. Onu da kaldıralım kenara. Bu sefer de tersten yapalım. İlk önce bir aşağıya kazayım ya. Aa, dört çıkardık. on euro. Şu andan itibaren şu anda on euromuz oldu ama devam ediyoruz kazmaya. Sadece ilk şeyi açmıştım. Çıktı. Umarım daha yükseği de çıkar. on euro kazandık ama Bu kartta çok on euro vardı ya. İnşallah beş altı tane onluk çıkar. Bakalım şuradan bakalım şimdi. Teker teker açalım. otuz yedi var mı? yirmi yedi var. on yedi var ama otuz yedi yok. yirmi, yirmi iki var. yirmi dokuz, on dokuz var. Ama yirmi yok. kırk, kırk, kırk yok arkadaşlar. kırk da yok. otuz dört, otuz dört, otuz dört, otuz dört, otuz iki var. otuz dört yok. Sadece on, on euro kazandık herhalde buradan. kırk bir, kırk bir de yok arkadaşlar. Şöyle ilk açtım sayı denk geldik. dört en şey geride olan dört var. Bir de şurada dört var. O da on euro. Bunu da kaldıralım. Şöyle iyice bir kazalım. yedi, yedi var arkadaşlar. on euro. Gerilerine bakalım. yirmi üç var mı içeride? yirmi üç, yirmi üç, yirmi iki var. beş yüz euro ama yok bizde. yirmi dört, yirmi dört, yirmi üç, yirmi dört, yirmi iki burada var ya, çok saçma. beş, dört var. <clears throat> Neyse bu da on euro aldık. on iki var mı aşağıda? on iki yok. otuz yedi yok. Sadece yedi varmış. on euro. Şu şekilde yedi burada arkadaşlar. yedi burada, on euro aldık. Bunu da bu tarafa kaldıralım. Şimdilik videoyu durduralım. Biraz sonra e, hepsini kazınca sizin vaktinizi de almamış olurum. Ne kadar çıktığını birlikte görmüş oluruz. Arkadaşlar yüz elliye aldığımız e, bu kazı kazanları yüz elli euroya aldık. Fransa'da kazdık. Kâra geçtik arkadaşlar. yüz elli euro verdik. Şurada iki yüz euro çıktı. Bu zaten elli kar ettik buradan. Şunlar da elli elli çıktı. yüz. dört tane de onluk var arkadaşlar. Toplamda şöyle üç yüz üç yüz kırk euro aldık. yüz elliye üç yüz kırk aldık. Yani yarı yarıya kar ettik. Tabi bu kadarı da boşa gitti. Şu kadar hepsi boş. Ama sonuçta kar ettik. Arkadaşlar, videolarımın devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Ee, aklınızda farklı video çekmemi istediğiniz düşünceleriniz varsa yorumların altında belirtirsiniz. Ee, çekmeye çalışırız. Daha doğrusu da Fransa'yı gezecek çok, çok yer var. Ee, Ahmet Kaya mezarına gideceğiz. Ee, Yılmaz Güney mezarlığına gideceğiz. Ee, Türkiye'deyken e, sözüm vardı. Fatiha okumaya gideceğim. İnşallah e, Allah'ın izniyle. Daha, daha önce de söylediğim gibi e, kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah e, daha güzel videolar gelecektir. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.